Kapının şeyinde mi?
Şu an acımız gerçekten büyük. Yani sonuçta oğlumuzun burada görmüş olduğu kaza ailesel olarak bizi çok yıprattı. Tabii burada kimse de herhangi bir suç falan aramıyorum ama elimizden geldiği kadar şimdi görüntüleri falan izledik. Başıboş gezen köpeklerden dolayı yani oradaki çevredeki çocukların rahatsız olduğunu dile getirmişler ama hiçbir müdahale yapılmamış. Yani bu bugün bizim çocuğumuz olduysa başka zamanda diğer bir çocuğu olacak. Yani şimdi canımız yanıyor, üzülüyoruz. Gerekli yerlere tabii başvuru yapacağız. Bir dava sürecimiz olacak. Takip edeceğiz.
Şey soracağım bir de. Raporun %60.
Önemli olan şu anki benim burada çocuğumun iyi olması. Büyük bir operasyon geçirdi. 4 saatlik bir ameliyat falan oldu. Şu an sadece oğlumuzu düşünüyoruz. Ailesel olarak. Yani diğer insanların çocuklarına da zarar gelmesin. Bizim çocuklarımıza da zarar gelmesin. Duyarlı olmamız lazım. Hepimiz hayvanları seviyoruz. Yani sadece çocuğu hayvan kovaladı diye yani hem çocuğa hem hayvana suç bulma gibi lüksümüz yok. Çocuk 13 yaşında. Bu normal bir vatandaş da olsa, bir köpek saldırsa hepimiz korkuyoruz. Duyarlı olmamız lazım. Elimizden geldiği kadarıyla yapacağımız bir şey varsa biz de yardımcı olalım. Vatandaş olarak güzel yerler yaptıralım, hayvanları oraya taşıyalım. Çocuklarımızın hayatlarını biraz daha güvenceye alırsak bizim için iyi olur. Şimdi sonuçta bir sene, 1,5 sene bir tedavi süreci olacak. Bizim için de çok zor durum. Yani bu çocuğun geleceklerini de etkileyecek. Yani başımıza yani bunların tedbirini bir an önce yetkililer alabilirse, yani benim tek diyeceğim o. Yönetim olarak üniversite hastanesi gerçekten elinden gelen her şeyi yaptı. Doktorlarımız, rektörlerimiz, herkes ilgilendi. Asistanları, hemşireler, Allah herkesten razı olsun. Biz herkesten çok çok iyiyiz. Oğlumuz için gerekli bütün müdahaleleri yaptılar. Allah razı olsun. Diyeceklerim bu kadar.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz inşallah. Kırıkları var. Kaval kemiğinde 5 tane parçalı bir kırığı var. Plak konuldu, vidalı plak. Bir sene bir şey tedavisi sürecek. Kalça kemiğinde var. Sağ bileğinde var. Vücudunda da etezikleri var. Biraz ayağa kalkma süreci bizim için meşakkatli olacak ama Allah'ıma hamdü senalar olsun ki elimizde. Biz bundan umudumuz var. Tutunacak dalımız, evladımız yanımızda, ne şeyimiz var. Onun hiç değilse nefesi bizim nefesimize daha ilham veriyor. Allah nasip ederse zor günleri atlatacağız.
Yeğenleriyle birlikte oyun oynamaya çıkmışlardı. Tabii ki köpekleri görüyorlar ama orada köpeği gezdiren de bir vatandaş var. Kaza anında da kamerada gözüküyor. Köpekleri alıp karşıya götürüyor. Yani çocuğun kaza yaptığı anda çocuğa müdahale etmiyorlar. Yani köpekle uğraşıp hala köpeklere yemek yediriyorlar. Tabii yedireceğiz. Bu bizim insanlık görevimiz. Ben herhangi bir şey demiyorum. Yani ben bir sadece içi yanmış baba olarak konuşuyorum. Yani şimdi evlat da burada gözümün önünde olduğu zaman içimiz acıyor. Çocuklar buradan seyyat süresinde köpeklerden hani zarar vermeyin diye yavaş yavaş geçerken köpeğin bir tanesi havlıyor. Bulunan bir araç var. Şeye girmiyor, cebe girmiyor halk otobüsü. Evet, halk otobüsü cebe girmediği için çocuk onu görüyor ilk önce. Tedirgin oluyor. Ne yapacağını da şaşırıp diğer gelen araçla kazaya sebebiyet veriyor. Normalde kazaya sebebiyet veren evladımız da olsa tabii ki bilinçsiz bir şekilde şey yapıyor. Biz bir şey demiyoruz. Yukarıdan aşağı doğru yol gelirken 70'ten 50'ye düşün diye bir inkaz vermişler. Bir de yaya şeridine geliyor. 56 metre var oğlumun kaza yaptığı yerle yayanın. Orada hızın 50'ye düşmesi lazımken 90 ile 90-100 arası bir hızla geliyor. Zaten çocuğumuzun videosunu izledikten sonra bizim kanımız dondu.